Ha? Günaydın.
Günaydın.
Şuradan geçiyordum da. <laughs> Dokunmayın Hasan'ıma garip. Ay! Allah!
Ay!
Dur kız, bana bak!
Bırak! Bırak, öldüreceğim! Öldüreceğim seni!
Öldürürüm vallahi!
Deli mi bu ne? Ne oluyor sana, delirdin mi?
Yahu delirdin mi sen?
Pis yalancı! Bankaya girerken gözümle gördüm!
Hangi bankaya ya?
Elinin körüne! Kız orada çalışıyor değil mi? Vezneye girdi. Sen de peşinden! Alçak, geberteceğim seni!
Delirtme lan adamı!
Geberteceğim! Ah!
Peşini bırakma. Neyin nesidir en ince noktasına kadar bilmek istiyorum. Demek baş veznedar ha?
He he, ay başında aşağı kasaların tüm anahtarları ve açış yetkisi de onun olacakmış. Gör be abi, salağın teki! Akrabalarının yanında oturuyor. İyi para alıyor diye herkes kesik enayi. Yanındaki veznede çalışan fıstık var ya, ona ilk görüşte kesilmiş salak! <laughs>
Bankanın haracını ay başında biz yiyeceğiz.
Abi nasıl olacak bu?
O salağın yerine ben geçeceğim. Siz de onu kaçırıp alttaki mahzene tıkacaksınız. Bir müddet onu kendim takip edeceğim. Şahsen ve bizzat ruhunun ince noktalarını incelemem lazım. <laughs>
Aa!
Kendi kendine gülüyor salak.
Bunu başımıza şef yapanın Allah belasını versin be!
Aman sen de! Erkek demeye bin şahit lazım!
Doğru.
Çıldırdın mı sen? Kendi kendine gülüp konuşuyorsun.
Ben mi?
Yok ben!
Gülme o halde. İnsan kendi kendine güler mi? Deli derler adama canım.
Hı.
Güneşin ışınları vurdu suya, sularda uyandı güzel bir peri. Seni düşüne düşüne kaldım, kırık bir kalp, bir kemik, bir de deri. Nasıl?
Çok güzel.